Sofralarınızda hem gözünüze hem de damağınıza hitap edecek, zeytinyağlıların şık yıldızı yeşil fasulye dizmesinin sırrını çözmeye hazır mısınız? Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları, besin değerleri ve sağlık önerileri videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Merhaba Lezzet Pusulası takipçileri. Bugün mutfağımızda geleneksel Türk mutfağının en zarif lezzetlerinden biri var. Zeytinyağlı yeşil fasulye dizmesi. Bu yemeğin sadece tadı değil, sunumu da adeta bir sanat eseri. Misafirleriniz geldiğinde sofranızın yıldızı olmaya aday. Hazırlığı oldukça pratik. İşe, yemeğimize o eşsiz derinliği katacak sosu hazırlamakla başlıyoruz. Geniş bir kapta 3 su bardağı konserve domates sosunu alıyoruz. Eğer taze domates kullanmayı tercih ederseniz, 4 ila 5 adet rendelenmiş domates de harika sonuç verecektir. Unutmayın, domatesin likopeni, özellikle ısıtıldığında vücut tarafından daha iyi emilir, bu da yemeğinizin besin değerini artırır. Şimdi bu sosa incecik doğradığımız 2 adet kuru soğanı, 2 diş rendelenmiş sarımsağı, 1 yemek kaşığı salçayı ekliyoruz. Soğan ve sarımsağın keskinliği, pişerken tatlı bir aromaya dönüşür ve yemeğinize katmanlı bir lezzet verir. Sıra geldi baharatlara. Bir tatlı kaşığı tuz ve damak zevkinize göre pul biber ekliyoruz. Lezzeti dengelemek için eklediğimiz 2 adet kesme şeker, zeytinyağlıların klasik sırrıdır. Bu küçük dokunuş, domatesin asiditesini kırar ve yemeğe hoş bir tatlılık katar. Ve tabii ki zeytinyağı. Bir su bardağı kaliteli sızma zeytinyağını da sosumuza ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Zeytinyağı sadece lezzet vermekle kalmaz, aynı zamanda sebzelerin yağda çözünen vitaminlerinin emilimini de destekler. Şimdi tencerenizin tabanına yarım domatesi oturtun. Bu, fasulyeleri dizmek için hem görsel bir kılavuz olacak, hem de yemeğe ekstra lezzet verecek. Üzerine ayıklanmış 1 kilo yeşil fasulyeyi, 2 ila 3 katal halinde nazikçe dizin. İsterseniz taze normal yeşil fasulye, isterseniz de çalı fasulyeyi tercih edebilirsiniz. Her ikisi de bu tarife çok yakışıyor. Dizdiğimiz fasulyelerin üzerine hazırladığımız o lezzetli sosu gezdiriyoruz. Tencerenin kapağını kapatıp orta ateşte kaynamaya bırakın. Kaynamaya başladığında ateşi kısıp yaklaşık 50 dakika kadar fasulyeler yumuşayana kadar pişiriyoruz. Yemeğiniz piştikten sonra ocaktan alıp biraz dinlendirmek, lezzetlerin iyice birbirine geçmesini sağlar. Bu lezzetli tarif, özellikle bazı sağlık durumlarına sahip bireyler için dikkat gerektirebilir. Zeytinyağı sağlıklı bir yağ olsa da porsiyon kontrolü önemlidir, özellikle kilo yönetimi yapanlar için. Yüksek tansiyon veya böbrek rahatsızlığı olanların tuz miktarına, diyabet hastalarının ise eklenen şeker miktarına dikkat etmeleri ve doktorlarına danışmaları önemlidir. Konserve domates sosu kullanıyorsanız, düşük sodyumlu seçenekleri tercih etmek ve etiket bilgisini kontrol etmek faydalı olacaktır. Bu lezzeti denerseniz yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Mutfakta yeni lezzet maceralarında tekrar buluşuncaya dek afiyetle kalın.